Esra Erol'da karım çamaşır suyunu benden daha çok seviyor dedi, milyonları ekrana kilitledi. Esra Erol'da programına katılan Hasan Güneş, eşi Fatma Güneş'in aşırı temizlik takıntısı olduğunu, evinde dilediği gibi hareket edemediğini, sığıntı muamelesi gördüğünü ve 26 yıllık eşinin 3 çocuğunu da alarak 1,5 ay önce evi terk ettiğini söyleyerek bulunması için Esra Erol'dan yardım istedi. Videonun detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Gaziantep'te yaşayan 46 yaşındaki 3 çocuk babası Hasan Güneş, 26 yıllık eşim Fatma Güneş'in ağır derecede bir temizlik takıntısı var. Her gece saat 12'den sabah 7'ye kadar sürekli evi temizler. Akşam eve geldiğim zaman iki elimi de havaya kaldırıp evin içinde hiçbir yere dokunmadan doğru banyoya giderdim. Hatta şampuanı alıp döküyordum. Hasan bu yetmez bir daha dök diyordu. Kaç defa ağzına kadar dolu şampuanı bitirdim. Benim temiz olduğuma inanmıyorsun dedi. Bu sözleriyle milyonları ekrana kilitledi. Eşini her yerde arayan ama bir sonuç alamayan Hasan Güneş, seni çok seviyorum, ölene kadar seveceğim. Sen yeter ki gel, ben her şeye razıyım dedi. Esra Erol temizlik takıntısı olan Hasan Güneş'in eşi Fatma Güneş'i buldu. Canlı yayına katılan Fatma Güneş, bu saatten sonra eşim Hasan'ı istemiyorum. Çok üstüme geldi. Kocam elektrik su faturası çok geliyor diye beni hasta etti. Evet, temizlik takıntım olduğunu kabul ediyorum dedi. Sosyal medyada ise ikinci Safiye vakası şeklinde yorumlar yapıldı.